Herkese merhaba. Bugün Çehov'un Sürgünde ve Komşular isimli öykülerinden bahsedeceğim. Sürgünde isimli öyküsünde kahramanlardan Tolkovi, bir sıkıntım yok, hiç kimseden de bir korkum. Dünyada benden zengin, benden özgür insan olmazmış gibi geliyor bana. Çehov karakteri üzerinden özgürlüğün tanımını yapmaktadır. Kahramanımız hiçbir şeye sahip olmadan yaşamaktadır. Bu da ona özgürlük getirmektedir. Gel gelelim şeytana yüz veren, ona bir kerecik olsun dinleyen bir insan mahvolmuş demektir. Kurtuluş yoktur onun için artık. Tepesine kadar batar bataklığa, çıkamaz bir daha. Yalnızca senin gibilerin, aklı kıt köylülerin kendini felakete sürüklediklerini sanma sakın. Okumuşlardan da, yüksek çevrelerden olanlar da çıkıyor bu kuyuya düşen. Ön, iyiliğin önemi vurgulanmıştır. Yaşamın içinde kötülüğün insanın nelere sürükleyeceği anlatılmıştır. Kötülüğe okumuş insanın da bulaşabileceği ifade edilmiştir. İnsan doğasının üç yüzüne dair derin tespitlerde bulunulmuştur. Kahramanlardan Tolkovi kendisini basit birisi olmadığını savunarak hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını öne sürmektedir. Adeta hiçliği savunmaktadır. Tolkovi, mutlu olmak istiyorsanız hiçbir şey istememeye bakın. Evet, kader bizi kötü bir biçimde horladıysa hiç de sadaka istememiz gerekmez ondan. Bireyin kendi iradesiyle yaşamın önemi vurgulanmıştır. Bizi geriye çeken ne varsa dış etkenlerden bir şey beklemeden kendimizin üstesinden gelmemizin önemi vurgulanmıştır. Komşular isimli öyküsünde ise kahramanlardan Mihailoviç bunun özgür sevgi, kişisel özgürlük olduğunu söyleyeceklerdir. On, ama özgürlük kişinin kendi tutkularını bırakması değil, tutkularını dizginlemesidir. Herkes bilir bunu. Ahlaksızlık bunun iki düpedüz, özgürlük falan değil. Bu betimlemede bireyin özgür iradesi sorgulanmıştır. Özgürlüğün tanımının sınırları belirlenmiştir. Kişinin her istediğini yapması sonuçları kötü olsa bile özgürlük olmayacağı anlatılmıştır. Vlasic karakteri bir davranışın başkalarını üzüyorsa davranışın kötü olduğu anlamına gelmez ki bu. Ne yaparsın? Kişinin attığı önemli her adımın birini üzmesi kaçınılmazdır. İnsan davranışı iyiye doğru bile olsa kötü etkilenecek birinin olması kaçınılmazdır. Mihailovic iyi, dürüst, dar görüşlü, tek yanlı sayardı Vlasic'i. Onun kahramanlık, fedakarlık gerek, fedakarlıklarını gereksiz olduğunu varsayardı. Mihailovic düşündüğünü söylemediğini ve yapamadığını farkına vardı. Bu durum kendisine derin bir hüzün yaratmıştır. Mihailovic karakteri artık geri dönülmez bir biçimde sabit inançlara kapılmıştır. Kişinin özgür iradesini kullanmadan kendi düşüncelerini yansıtamayacağını sonucu çıkmaktadır. Nitekim Mihailovic tutkularını dizginlemesini savunurken daha sonra kendi düşündüklerini söyleyemediğini farkına varıyor.
Mihailoviç karakteri özgür düşünceyi önemsiz bulurken zamanla kendisini ifade edememenin burukluğunu yaşamaktadır. Hiç de insanca bir davranış değil Oliver'inki ama şöyle ya da böyle çözümlemiş sorununu gerçi. Oysa ben bir şey çözümleyemedim. Karıştırdım işleri yalnızca. Düşündüğünü söylemiş yapmış Oliver. Bense düşündüğümü söyleyemiyorum da yapamıyorum da. Aslında ne düşündüğümü bile kesinlikle bulamıyorum ya. Mihailoviç kendi düşüncelerini istekleriyle bağı kopmuştur. Bireyin aydınlanması ve kendi istekleri arasındaki bağ çözülmüştür. Karakterler içine düştüğü durumun kurtulamayacağı inancını taşıyordu. Bireyin kendisini ifade edebilmesinin önemi vurgulanmaktadır. Çehov'un Sürgünde ve Komşular isimli öykülerinden aktaracaklarım bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.